bin dokuz yüz elli sekizde Mehmet Orhan Canseven tarafından kurulan şahıs firmasının ardından bin dokuz yüz yetmiş beşte Orcan Asfalt ve Yalıtım Ürünleri A Ş'nin kuruluşuyla üretime başlanmıştır. Üstün kalite, güvenilirlik, devamlılık ve saygınlık ilkeleriyle üretimlerine devam eden Orcan Group, yenilikçi ürünlerini kusursuz hizmet anlayışıyla müşterilerine zamanında ulaştırmak için çalışmaktadır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Topkapı Fabrikası'nda E P S üretiminin başlamasıyla yeni bir adım atan Orcan Group, tedarikçi, üretici, müşteri ilişkisini güven ve ortaklık iletişimi üzerine kurmakta ve bu bakış açısını müşterileri gibi tedarikçilerine de yansıtmaktadır. bin dokuz yüz seksen dörtte aileye katılan Orcan Ambalaj Sanayi A Ş ve Tuzla Aydınlı Fabrikası'yla daha da güçlenen Orcan Group, I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi standartlarına tam uyumlu ve sürdürülebilir kalite politikasına sahiptir. Orcan Group, ambalaj ve ısı yalıtım sektöründe ihtiyaç duyulan ürünleri, müşteri gereksinimleri ve beklentilerine değer katacak yenilikçi fikirlerle desteklemektedir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yeni fabrikasını Tuzla Tepeören'de kuran Orcan Group, teknolojisi ve hizmetleriyle üst düzey kalite sunarak nitelikli üretimleriyle sektör liderliğini sürdürmektedir. bin dokuz yüz doksan yedi Hadımköy fabrikasıyla gücüne güç katan Orcan Group, müşterilerini büyüklüklerine göre kategorize etmeden, ulusal ve uluslararası standartlara uygun üretimler yaparak iç ve dış müşteri memnuniyetine öncelik vermektedir. İş ortakları, çalışanları ve sektör oyuncuları için değerler üreterek topluma ve ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Orcan Group, toplam kalite yönetimi anlayışıyla çalışma koşullarını sürekli iyileştirerek çalışanlarının özlük haklarını koruyan ve motivasyonlarını yükselten iç iletişim fikirleri geliştirmektedir. Mutlu çalışanlar mottosuyla eğitim ve etkinlikler düzenleyerek çalışanlarını bilinçlendirmekte, konforlu çalışma alanları yaratmaktadır. Sosyal sorumluluk anlayışıyla üretim, çalışan ve iş ortaklarıyla çevreye duyarlı çalışmalarla çevre bilinci oluşturarak sürdürülebilirliği desteklemektedir. Tüm iş ortaklarıyla güvenli çalışma ortamını yıllar boyu sürdürme kararlılığı içinde olan Orcan Group, ülkemiz için katma değer yaratmaya devam etmektedir.
Orcan Group.